La bir sus lan! Susmuyorlar, delireceğim.
Elimizde tüfek. Tüfeğin içinde fişek. Fişeğin içinde saçma. Gel ulan buraya kaçma.
Bunu ezberlemiş. Biz hiç mi utanmıyoruz? 1,5 milyon adama çardak... <laughs> Tamam. Oğlum bu adam çok gergin. Alın bunu.
Psikopatım oğlum, manyağım diyorum, anlamıyorsunuz.
Psikopatsın.
Anlamıyorsunuz lan!
Dur dur dur, yakışıklı güven. Sen psikopat mısın?
Manyağın önünde gidelim.
Nasıl olmuyor peki? Dostlarla huzur turu. CZN Burak'ın yanına gitti ya bir dönem, ondan öğrenmiş. Siz anca böyle çardakta oturun. Barış Özcan'ın oğlu Sufi 250 Sagopa Kajmer şarkısı biliyor. Üfle. Üfle.
30 yaşını geçen kafayı yiyor ama.
Yarın öbür gün biri der şeker vereyim, gitme. Eşimden gizli söylediğim kargolar gelmişti.
Siktirtme bana kendini.
Muhammed onu birebir yapıyor. Yap bir.
Kocamın ayakları şaka mı? Mertcan'ın işine bağlılığı şaka mı?
Fatih yoklukta gider diyenler.
Şaka mı?
Herkese merhaba, ben Mişim abi. Bugün fenomenlerin markalarını inceleyeceğiz lan. Yep. Çağımızın yeni hastalığı marka korumak. 20.000 takipçiyi geçen herkes bir marka koruyor. Tabii ki Allah çarşılarını pazar etsin. Gözümüz varsa gözümüzü Tabii her markada olduğu gibi iyisi var, kötüsü var.
Aynen.
Biz de oğlum sen neyin peşinde?
Oğlum hareket.
Bütün bu fenomenlerin ürünlerini inceleyip bakalım hakkını verebilmişler mi?
Hakkını da veririk ha.
Diyenler vardır illa. Çok heyecanlıyım, ilginç ürünler var çünkü bir sürü kategori var. Milf. <laughs> Gidip sadece giyim ürünlerini almadık biliyorsunuz. Biz de giyim markası açtık. Toz duman ettiniz, öyle bir marka mı olur? İlk günden Lut kavmi gibi stokları tükettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Fenerbahçe'de gibi Microsoft stoğu almışlar. Stok tükettik ya.
Birader ben bırakıyorum.
Sen mizah bırak.
Tamam, mizahı bırakıyorum beyler. Anladın mı? Anca ölünce bırakırız bu. Lensinden tutun Beşiktaş'taki oğlum yeter. Enerji içeceğinden takısına bir sürü eşyamız var. Siz de bu tarz videoların devamı için like atmayı, yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Hemen başlayalım. <laughs> 5000 lira para vermişim. Çok heyecanlıyım, anlayın.
Gülüm anla beni yeniden özlemek.
Yanımda da her zaman gibi ekip olacak. Sado, Furkan, Caner. Oğlum senin adın ne?
Rambo.
Rambo.
Rambo, Rambo.
Gerçek adın neydi?
Gerçek adım Tufan.
Adama Rambo diye diye unuttum adını. Oğlum ne güzel koktu lan, neyim? Konu biraz almış olabilir çünkü çok sabırsızım. 5000 lira para ödedim. Umarım param hiç olmamıştır. Güzel markadır. İlkiyle başlayalım.
İlk ürünümüz Logan Paul ve KSI'dan.
Kıyasay kim la?
KSI.
Kıyas kıyasa bir YouTuber değilsin. Prime diye bir içecek yapmış gençler. Bize de deneyip test etmek düşer. Bunlar kaç para?
Elinde tuttuğun tek kutu 300 lira.
Amerika'dan geldiği için.
5 dolar yani.
5 dolar 300 lira değil.
150 lira, bir de 150 lira daha anlarsın.
Biz şimdi bu içeceği 300 lira mı verdik? Oğlum bu ne malı? Amerika malı mı?
Evet.
Ben demedim mi Amerika malı içmiyor. Biz denemek için aldık. Sizin de paranız çoksa alabilirsiniz. Tadı güzelse ama 300 lira veririm. Bardağı koyalım da rengini de görelim. Ver bardağı.
Al.
Anneannem evine sokmaz şu bardağı.
Ne getireyim? Su bardağı ya.
İlk olarak lemon lime'ı deniyoruz. Piyasayla Logan Paul ayaklarıyla izliyormuş bunu diye duydum.
Slogan. Kokusu bildiğimiz limon. Gazoz gibi bir rengi var.
Oğlum.
Kokusu da öyle, asidi de öyle.
Oo.
Tek attı lan.
Öyle mi olmuş?
Bunu 300 lira veren de 300 gram akıl yok. <laughs> Marka kötülemeye çalışmıyorum, yurt dışında dolar bazlı olduğu için belki bu bize pahalı gelmiş. Halbuki ben de dolar kazanıyorum. <laughs> Kafein varmış. Aa, şeker yokmuş bak, o yüzden böyle bir mayhoş bir tadı var. Elektrolis var. Vay ana. Veganmış, içinde et yok.
Vegan ne anlama geliyor?
Et olmayan yer.
Tek et mi yani?
Et yemeğine vegan demiyor musun?
Oo. Ben size konuşmak istemiyorum.
Hayvansal hiçbir şey olmuyor.
Sen şeyle, transseksüelle karıştırdın.
Tamam işte.
Oğlum veganı biliyorum lan, benim ilk arabam işte vegan bir
Maden suyu var ya limonlu.
Aa, sırma maden suyu.
Aynısı.
Ver
Sırma limon.
Cidden dışarıdan çok kötü gözüküyor. Ortamıza bir bardak almışız, burada içecek dönüyor 6 tane orospu. Sıradakini deniyoruz, bunu da içeriği aynı. Sadece aroması aronca mangoymuş. Mango severim.
Aronce.
Aranja.
Oy. Portakalla mango gibi kokuyor.
Allah Allah.
Aga bunların hepsinin rengi aynı. Renklendirici de kullanmamış. Tabii ki Yesay ve Logan Paul çocuklar için en iyi.
En zararsız çikolatayı yapmak istemiştir eminim.
Bu gaz bende oldu yolunda. Rakıya da benziyor. Ya da benim canım çek. Birebir.
Ne?
Bir şeye çok benziyor arkadaşlar. Bu arada içilmeyecek bir şey değil. Rakip olarak çıkar mı? Güzel bir rakip olmuşlar tabii.
Neye rakip olarak?
Monster'ın rakibidir. Hem de Hindistan cevizlisinin rakibidir. Ama bu portakallı.
Kanka Hindistan cevizi nasıl rakip oluyor bu? Üzerine mango yazıyor.
Oğlum su.
Oğlum. Aa!
Ne oldu lan? Caner.
Su yok mu?
Caner.
Gel gel iç iç.
Elini yüzünü yıkalım gel.
Kanka su yok mu?
Su var.
Gel aç elini, ben dökeyim.
Harbi yanıyor mu lan?
Orası yakıyorum diyorum. Yemin ederim kanka döktüğün şey yapmayın. Şaka yapma.
Buna da dokunsak bina at işitiyor o zaman.
Kanka baksana.
Oo.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar markamız testten geçemedi. Göze dön. Soldan taciz eden bir marka. Sakın çocuklar bunu gözüne sürmesin, değil mi?
Sürmeyin.
Sakın evde denemeyin.
Logan. Yakalamayayım seni. Daha yeni Mr. Beast'ı Afrika'ya gönderdim. Göndertme kendini.
Logan Paul kanka WWE'de şampiyon oldu.
Çok da sikimde.
Dediğim gibi tamamen Hindistan cevizli gibi bir tadı var. 15 lira olsa alırım ama 300 lira almam. Tamamen
Popüler kültüre köle gibi.
Köfte tadı var lan bunda.
Ne?
Limonludan daha güzelmiş bu.
Ya kesinlikle.
Çok kötü. Mango nerede gördünüz koyayım ya?
Ben mango hastasıyım. Sürekli oradan giyinirim.
Hindistan cevizi alakası yok.
Beni yalancı çıkarmaya çalışma. Nasıl tadı?
Ağzımda şekersiz olduğu için ben anlamıyorum.
Evet, şekersiz yapmaya çalışmışlar.
Şeker.
Dozu aşmışlar. Logan aşma o dozu.
Bu arada bu aralarındaki en ucuzuydu. Bu 230 liraydı, 50 lirayı cebe.
Son olarak bu aroması var. Bence pembe olan bir şey kötü olamaz.
Hayda.
Hayır. Yemin ederim o anlamda söylüyorum. Pembe meyveleri, böyle orman meyvelerini sevdiğim için. Karpuz ve çilekliymiş bu da.
Kanka kötü olma şansı yok.
Bu zaten kokudan verdi ayarı. Çek. Oğlum bitirdin ya. Vallahi yapmayacağım.
Kanka yapma ya.
Yemin ederim yapmayacağım. Deli gibi gözüktü.
Evet ya, salak gibi.
<laughs> Vallahi çok eğleniyorum.
Çilek, karpuz, bu da beyaz ama.
Evet, hepsi beyaz arka. Yoksa bunun <laughs> içine attırıyor. Hemen sizin için tadımlıyorum.
Çok güzel.
Bu güzelmiş. 25 lira olsa alırım.
Çok iyi oğlum.
Benim yanımda içebilirsin. Benim yanımda iç.
Tamam abi.
Başkasının yanında içmiyor.
Ha, başkasının yanında.
Amerika'ya gidersin, gettoda mettoda uzatırlar.
Bir susar mısın?
<laughs> Közü alıp ağzına atan amca var ya, bu piç de yapmış.
Nargile tadı.
Çok güzel ama ağızda yine bok gibi bir tat bırakıyor.
İşte tatlandırıcı tadı. Tatlandırıcı abanmışlar. Çoluk çocuk içsin diye. Oğlum şeker koy o zaman ama.
Çilek diyorum halen daha.
Yok kanka, çilekli daha güzel bundan.
Link bunu tokatlar.
Çok kötü gaz yapıyor. <laughs> Genç kardeşlerim Logan ve KSI'nin markasını tebrik ediyorum. Vallahi sikim. Güzel düşünmüş bir marka olmuş. Sadece şeker olsa daha güzel olurmuş. Ben en iyisi bu diyorum.
Pembe.
Ben bu diyorum. Ben de bu diyorum.
Pembe.
Tamam, yeşil kazandı, ben de yeşil diyorum.
Sen kimsin lan? Logan'la KSI markası bizden geçti. Yoklukta gider. Normalde alıp içeceğimiz şeylerde 300 lira verilmez. Ama ben Türk içerik üreticilerimizin ürünlerini daha çok merak ediyorum. Hemen onlara geçelim. Tek ithal ürünümüz bu değil mi? Diğer hepsi yerli.
İtalya ne alaka?
Ben prime bilmem. Yerli.
Milli.
Masayı yapış yapış yaptınız ya. Adam gibi yiyip için amına.
Sıradaki yerli ürünümüz.
Tabak.
Nereden buluyorsunuz bunları?
Vallahi benim değil.
O bardak, şu çatal. Arkadaşlar mezatımız başlamıştı. <laughs> Oo. Shredded Brothers'tan High Q. Ne bu? Siz sporcusunuz.
Pirinç unu kanka.
Pirinç unu ne işe yarar?
Karbonhidrat temiz, tertemiz.
Süpersiniz çocuklar. Bu ne High Q ya? Resul Bey beni dövmeyin. Paketleme olarak güzel duruyor. Bak cırt cırtı falan da var. Cırt cırtını açabiliyoruz. İçinde de pirinç unu var. Bu nasıl kullanılıyor?
Onu dökeceksin, üstüne sıcak su ilave edeceksin.
Koydum. Koy. Oo tamam usta.
Yeter.
Döküp karıştırıyoruz. Kilo almak için mi kullanılıyor bu?
Karbonhidrat ihtiyacını karşı.
Ekmek derim kardeş. Niye ben bunu alayım, bana anlatın. Brothers gel. Anlat sporcu. Bunu niye yiyin?
Çikolata aromalı falan diyetinin rahat geçmesini sağ.
Bunu içiyoruz herhalde.
Hayır, daha biraz daha koy.
Toz ekleyelim.
Geliyor efendim.
Ben size özet geçeyim, anlatamadılar. 1 kilo pilav yemek istemiyorsanız bunu yiyorsunuz, öyle mi?
500-600 pilav yersin, üstünü tamamlarsın gibi.
Oo bak gel gel.
Oluyor oluyor.
Şöyle puding kıvamına gelmeye başladı. Kıvamı bayağı güzel oldu. Lezzetli görünüyor yani şu an. Şeker meker hiçbir şey yok bunda.
Yok.
Bu ne kanka, çabuk bitmesin diye bunu getirdim. 56 gram yağ mı var?
Hayır, 56 gramında.
<laughs> Firma batıracağız firmayı. 0,5 gram yağ var. 42 gram karbonhidrat var, zaten buradan belli. Kokusu birebir kakao. Bakıyorum tadına. İçindeki çikolata parçacıkları güzel. Acımtırak bir tat bırakıyor. Yenmez mi? Yenir ama böyle bunu sade yemeyeceğim. Bir şeyin üstüne, muzun içine katacaksın.
Muz, çilek,
Fıstık ezmesi.
Gel gel gel.
bal dökebilirsin.
Mesela waffle yap bunu dayı.
Bu arada onu tavaya döküp pankek gibi de yapabiliyorsun.
Waffle evet.
Evet onu yaptık geçen.
Aman.
Nasıl?
Kanka talaş gibi bu ne ya?
Oğlum öyle deme, dövmesin. O sevmez böyle şeyler.
Alkollü.
Yemez o, yemez. Tufan bir sporcu ve düşünceleri bizim için çok önemli şu an.
Çimento yiyormuş gibi.
Oğlum deme.
Tamammışsın kardeşim.
Biraz daha karıştırayım. Yoksa ağır dayak yiyeceğim. Ahan kıl çıktı. Ben yemem.
Nasıl ya?
Yok yok, kıl mıl yok. Bu arada Fatih bunları kendi gündelik hayatında kullanıyor. Sponsor olmak isterse Shredded TV bu adamı yakalayın.
Abi teşekkür ederim şimdiden, çok sağ ol.
Zorladım. Gel.
Oh.
Kulaklarına da sür.
Kulağıma niye süreyim?
Ben daha önce böyle benzer ürünler kullandım, supplement tarzı. Lezzet olarak şu zamana kadar ki yediğim, abartmıyorum, en iyisi. Şekeri falan da çok lezzetli yani.
Tabii ki ben bu arada gurur duyuyorum. Meslektaşlarımızın, fenomenlerin, youtuberların böyle girişimler yapması bana gurur veriyor. Hele kaliteliyse yine de yanında ya.
Mükemmel.
Hop. Bak detayı kesiyor mu? Bu da giysi anlamında bir ürün. Shredded Brothers'ın ürettiği bir tişört.
Çok eskiden üretmişlerdi, sınırlı sayıdaydı. Ben de alma şansına sahip oldum. Çok iyi kanka bak. Nasıl sardığını görüyorsun zaten.
Evet, görünüşü de güzel. Bu da bir influencer'a göre güzel bir tekstil ürün. Yapısı falan güzel.
Çok güzel.
Shredded'ın başka ürünü var mı?
Bir de bu var, cappuccino'lu tatlandırıcı toz.
Tatlandırıcı. Şeker kullanmamak için.
Evet. Aynen.
Oğlum kokusu çok iyi.
Kokusu direkt vurdu ha.
Evet.
Cappuccino. Bunlar cappuccino parçacığı mı?
Cappuccino evet.
Ben inanmıyorum. Gerçek cappuccino mu?
Gerçek cappuccino. Bunu yoğurta, yulafa, keke.
La parayı nereden bulmuş? <laughs> Bu da şeker kullanmak istemiyorsanız, sağlığınıza dikkat ediyorsanız şeker yerine kullanıyormuşsunuz. İçerisine atıyorum. 3 doz attım.
Abartma! Oğlum çok tatlı
Oha!
Hayır oğlum.
oldu.
Çeyrek atsan yeterdi.
Kanka çok tatlı oldu şu an.
Çözdü adam. Çözdü adam sorunu.
Sen onu fuller misin? Sen beni dinle.
Fulle kanka, fulle.
Fulle.
O kadar etkili diyorsunuz.
Fulle çok.
Fulle sen.
Nokta koyuyorsun kanka, cappuccino diyarındasın.
Lan ne diyorsun? <laughs> Görmemişiz ki. Yapalım. Maddi durumumuza dalga geçmeyin lütfen. Sıcak suyumuza kattık. Kahve niyetine içmeye çalışacağız.
Allah Allah.
Aşırı güzel bir şey.
Ben her şeyi çok şekerli içen biri olarak.
Muazzam bir tadı var. Evet.
Bakalım şekeri tatmin edecek mi seni? Abdest aldım. Bu yapıyor ya. Ben bunu çok beğendim. Eğer gerçekten işe yarıyorsa, değerleri falan okeyse tat olarak müthiş bir ürün.
Mükemmel.
Mesela ben kahve içmek yerine sıcak suyu bunu böyle döktüm.
Hiçbir şey olmaz.
Bence öyle içilebilir.
İçersin ama nasıl ben anladım. Şeker kullanmak istemiyorsan bunu içeceksin.
Ha?
Öyle bir şey değil bu oğlum ya.
Ha öyle bir şeyse okeyim.
Öyle.
Öyle bir şey değilse
Değil mi?
Değil.
yokum.
Ney kanka?
Kanka bu suya değil. Kahveye, yoğurta, keke, yulafa öyle şeylere katılan bir şey.
Tariflere atılıyor, tariflere.
Tamam, şeker
Tariflere.
Evet.
istemiyorsam ama.
Evet.
Oo, olmadı.
Çok toy çıktı.
Yerli üretim değil mi? Alman bayrağı var, kafa karıştı.
Ham maddesi, Alman ham maddesi Türkiye'de üretiyorlar. Kocaman fabrikaları var.
Kocaman fabrikalar aşırı büyük.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah ayağınıza taş değdirmesin.
Eyvallah.
Kaliteli ürünler üretsinler.
Abi bir tane gönder.
Reçkol'ün bir ürünü var, alalım. Lens çıkarmış bak, çok şaşırdım, çok zekice.
Animelerdeki gibi Takashi Lens.
Takashi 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 Nakashi. Anime esprisi anlamazsın bak.
Bu lensi Takashi diyebilir miyim?
Nasıl ya?
Ne?
Bu lensi Takashi diyebilir miyim?
Bu ne? Ulan tebrik ederim. Kutusu bu şekilde arkadaşım diye yalan tepki vermeyeceğim. 1 milyoncu kutusu gibi ama bizim için içeriği önemli. Hemen açıyoruz. Takashi markası lenslerimizi deniyoruz. Ama denemeden önce şunu söyleyeceğim. Ben lens takamaya aşık.
Nasıl ya?
Bugüne kadar hiç takamadı işi.
O zaman bugün Takashi.
Bugün Takashi. Kutuyu açtığımızda bizi şu şekil bir çift lens ve lens kutusu çıktı.
Çok iyi lan.
Bak bu da çok iyi. Ben olsam sadece lensi koyardım. O da Beşiktaş'a gitti zaten. Evet bir ara. Suyumuzu da koyalım. Bana Sedo taksın, ben kırmızı takacağım. 3 tane renk seçeneğimiz var. Sedo şunu bana Takashi ya. Ben Reçkol'ü aramak istiyorum, bir tedirgin oldum. Kalitesinden şüphem yok ama ben hiç takmadım. Acaba alerji alerji LGBT bir şey. Videodayız şimdi, senin lenslerini deniyorum. Ben daha önce hiç lens takmadım. Bir sorun olur mu?
Yok aga, hiçbir sorun olmaz.
Alerji alerji.
Öyle bir durum yok.
O zaman ben bunları Takashi.
Herkesin kullanımına Hadi bakalım. Ben de merak ettim.
Fotoğraf atacağım sana takınca.
Takınca bir boydan foto gelir.
Boydan hem de.
Aganigam benim ya. Ben güveniyorum abi.
Bunları ben takabilir miyim ya? Ne olur.
O ne? Hangi renk?
Şu rengi çok beğendim.
Bu ne renk oğlum?
Böyle.
Bu arada beyazı da vardı, onu almadım çünkü zaten yapabiliyorum.
Bak sakın gözünü kapatma.
Beynime kaçar yatarız. Yapma, ben istemiyorum.
Tutup Caner sen de tut.
Ben istemiyorum.
Gel bak. Hayır beyler beyler.
Hayır. Elin temiz mi?
Temiz az önce
Nasıl temiz? Nasırdan geçilmiyor. Bir şey olur mu?
temiz.
Ne olur?
Olmaz olmaz olmaz.
Hayır hiçbir şey olmayacak.
Tut ellerini tut abisi.
Dur bir saniye oğlum. Beni dövmeyin.
Tut.
Göz bebeğim arkaya kaçarsa?
Kaçmayacak.
Kaçma.
Kirpiğinden tutar mısın? Kapatmaması lazım. Şunu tut.
Vermiyor ki gözünü.
Kanka.
Oğlum dur ya.
Ben açayım bir kardeşim, belki olacak. Biri tutunca daha çok geriliyorum. Beni bir bıraksanıza siz ne ya?
Beni mi bitireceksin? Ah. Kapatıyor. Kanka kapatmaman lazım. Böyle olmaz.
Siz onu havaya at, ben alayım gözüm. <laughs> Dedim ha ben takamaya karşı. Kanka ömür boyu öyle kalmam değil mi? Kalıcı lens mi? Bu?
Ben kendi takıyorum size göstermek için.
Influencer gibi baksana neler yapıyor.
Bakayım. Ananı Lan ne o?
Oy.
Bu kim la?
Deccaliniz geldi.
Görüşün değişti mi?
Hiçbir şey değişmedi.
Oha nasıl oğlum?
Kanka çok korkunç.
Adam vampir oldu.
Siyah görmüyor musun?
Hayır.
Sen bir şey mi kullanıyorsun deyip dövmesinler. Oy.
<laughs> Çok iyi.
Ben takacağım. Çek çek.
Kontak lens'ten çok farklı şu anda evet. Çok küçük siyahlar görüyorum.
Rahatsız ediyor mu?
Etmiyor. Şuralarda siyahlar var kanka.
Acıyor mu?
Hayır acıyor.
Peki Serdar, hiç birini öldürdün mü?
O nerede araba nasıl?
Ben alışırsam hiç çıkarmam bunları, söyleyeyim.
Kırmızı sende nasıl duracak? Hayal edebiliyor musun?
Çok
Edemez.
Edemiyorum işte.
güzel, çok güzel.
Etsem belki.
Yapayım Photoshop'ta sana.
Harbi
Canını yakmayacak amına koyayım.
Bak kaçırma gözünü ama.
beni bir bıraksanız. Halledeceğim ben bu işi. Gözünü kırpan orası.
Vurmayacak, vurmayacak.
Kanka
Ha orospu.
Ben değil. Ben kapamadım.
Karanlık güç
Şu an uzatıyorsunuz. Bir bıraksana.
Uzatmayacağım. İşin bir an önce bitsin diye uğraşıyorum. Canını yakmayacağım. Ben de lens taktım.
Ne zaman sen lens taktın? Biz niye hiç hatırlamıyoruz?
Fotoğrafım var atayım.
mavi lensi var.
Mavi çakır mavisi.
Kanka beynime kaçmaz. Kirpik kaç.
Harbiden bu ne kanka, zorlanıyorum.
Diğer göze mi taksak?
Hayır kanka ikisi de aynı.
Bu gözümde şey yok.
Ve girdi ya.
His yok benim.
Tamam, öbür gözüne tak o zaman.
Bak buna gir.
Öyle yapayım.
Tamam.
Tamam.
Bu gözümde his yok dedim. Kimse niye demedi.
İmkansız, adam hiç açamıyor kanka. Buraya lens girer mi?
İmkansız kanka.
Kanka demek benim gözüm öyle ya.
Olmadı kanka.
İçeri sıkıştırıyor lensi.
Evet öyle olacak. Kullanacak.
Hissi aldım ya şu an okey.
Hayır aşağı.
Gözüm nasıl şu an? Ben kırmızı görüyorum ama. <laughs> Sulandı şu an, iyi. Böyle yapıyor.
Korkma.
Oğlum göremiyorum.
Görmeyeceksin zaten bir gel.
Ha görme diyor.
Görme.
Ay dur dur dur.
Girdi. Tamam. <laughs> Reçkol beni tak kanka.
Takamıyoruz kanka böyle olmaz.
Ben Reçkol için takacağım. Dostum ürün yapmış.
Ben de istiyorum.
Denemesi bedava.
Kanka kapatma lütfen.
Aynen bu arada. Aşağı kapamasan olacak.
Gözünü seveyim yapma bana.
Tutuyor çekiyor. Oğlum atsana şöyle.
İstersen öyle olacak. Dur dur dur.
Ne yapıyorsun kanka?
Oğlum dur amına koyayım, sakin ol.
Siktin lensi.
Heyecandan çişim geldi.
Olmaz mı?
Ben ona bakacağım. En fazla ne yapabilir ki bak.
Hiçbir şey. Evet.
Hadi.
Aldın al.
Koyayım kanka.
Kendine pıt diye takıyor, ben de ameliyat yapıyorum. Acımıyordu halbuki, ben niye kapıyorum? İşte
O refleks.
Refleks.
refleks bu oluyor.
Refleks.
Oldu oldu, kapatma.
Tam olmuştu ya.
Ameliyat mı ediyorsunuz orospu? Basın gideyim ben. At onu gözüme girer o zaman.
Nasıl yapalım Meton be?
<laughs> Hadi hadi ben bunu takacağım.
Vallahi yapalım.
Ben de artık olmak istiyorum.
Kapatma. Allah aşkına kapatma.
Tam olmuştu ya.
Kapatmasaydın var ya direkt kanka.
Kanka hep olmuştu. Klipslerim var. Gözüm zaten kırmızı oldu.
Diğer tarafa denesene.
Lense gerek kalmadı.
Koydu.
O şeyi de yapıyorum. Lens taktıktan sonra böyle yapıyorlar ya. Onu bile biliyorum ya.
Biliyoruz oğlum.
Tutmadan deneyeceğim.
O imkansız
Sen olmaz.
İmkansız mı?
Böyle
Otur izle.
Hangisine kanka?
İstediğine ikili tak. Oğlum çok kaşınmaya başladı. Kör olacağız ama. <laughs> Arkadaşlar nasıl yapamıyor diyebilirsiniz ama hiç takmadım.
Ben hak buluyorum. Ben ilk takışımda 6 saatte falan takmıştım.
Taktığını şey değil mi? Ya bunun bu.
Bu mu? Buna mı bu kadar uğraşmışım ben?
Öyle ittirme kanka.
Oldu.
Korkacak bir şey yok işte ya.
Olmuş da.
Delirteceksiniz beni.
Oturmuyor, ben yapamıyorum.
Serdar bıraksana. Odaklanın buraya, bak nasıl takıyorum şimdi. Tamam, kapat gözünü.
Çevirmeden kapatman lazım.
Gözünde. Aynen. Çok güzel. Biraz çabala.
Nasıl oldu?
Dur. Bakma. Yerinde takalım. Bakma.
Deneyimimi söylemek istiyorum. Şu an gözümde bir şey yokmuş gibi değil. Her gözümü kapayıp açtığımda flaşlar çakıyor. Ya ben kör oldum ya lense alışamadım ve etraf kıpkırmızı.
Anime karakteri gibisin.
Hiçbir şey görmüyor. Büyük ihtimal alışık olmadığım için şu an bir alışma süreci yaşayacağım. Görüntü gitti.
Görüntü geldi.
Kanka bu ne? Polis çevirmesin ne içtin? Çok iyi lan. Eğer göz sağlığına zararı yoksa müthiş bir ürün çıkarmış. Reçkol alkış. Furkan da sarıları taksın. Yılan olduğun için alışıksın.
Oğlum bu ne?
Kanka bu ne? Mark Zuckerberg'e döndü.
Açıldı üçüncü gözüm bebek.
Yapma. Bu arada arkadaşlar benim lenslerim sürekli hareket ediyor içeride. O benimle alakalı galiba, anlamadım. Sağlıksal bir problem olmaz diyor ekip. Ölürsek de Düşünce olarak ve şu görüntü olarak müthiş abi.
Kime kalmış?
Ucube TV. Bu ürün de böyle, ben çok beğendim. 10 üzerinden 10 veriyorum. Hem fikir olarak hem farklılık olarak, girişimcilik olarak aşırı iyi. Sıradaki ürüne geçelim. Ben bu şekilde devam ediyorum aga. Artık videolarda beni bu şekilde göreceksin. Alışın. Çok uyuz oldun ama. Dövesim geliyor adam.
Şey gibi, Aliço gibi. Senin gülüşünü de değiştirdi lensleri.
Ne güzel gülüyorsun.
Bu şekilde devam ediyoruz açmaya. Sıradaki ürünümüz Jahrein'in bir ürünü. O da takım markası açmış. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Aynı zamanda tişörtleri de çıkıyor. Sitesine gidebilirsiniz.
Oğlum siz bu adama düşman değil miydiniz? Ne ara ürün?
Düşman değiliz. Düşmanım olsaydı yayın açamazdım. Ahmet abi yeter, kızma artık. Paketleme zaten 10 numara. Burada Jahrein'in silüetini görüyoruz. O zaman hemen açalım. Şöyle bu kadar sarmayaydınız be. Gerek yoktu. Tekel poşetiyle de yollasa olurdu. Oo, olayı kesiyor musun? Gel. Zınk. Yine kendi silüetini görüyoruz. Bunu da açtı. Bu şekilde bir mukavvadan. Allah Allah, dur. Bak mukavva dedik, adama gene bok attı. Sticker da yollamış. Bunu adama asacağım.
Onu ben alabilir miyim?
Bu adam hapis yattı.
Ben hapis yattım En çok benim hakkım.
Al sen al.
Ahmet, teşekkür ediyorum.
Ahmet.
Ahmet abi.
Oy bak bir de bundan koymuş. Biliyor tabii. Güzel bir kutuda geldi. Marangoz işçiliği de var. Bir de numara var. Biz 618. müşteri miyiz acaba? Bir tane daha bekleydik. 619.
Açıyoruz. Oo, olmadı.
Çok toy çıktı.
Saman gelmiş. Ne? Tarladan mı getirdin? Şöyle açtık. Kart var. Mertcan. Ananı. <laughs> Bushido kartı var bir tane. Biz bileklik istedik. Bu da galiba jest yapmış bize.
Oo.
Ahmet abi. Ama dürüst olacağım. Beğenmezsem söylerim. Kızmak yok sonra. Oğlum bu nasıl bir şey? Bunu nasıl takacağız ama? Kurtların tuttuğu bir halka var. Tasarım güzel agani. Ama nasıl bunu takıyoruz? Bu.
Kafasına et. Ne yaptın?
Ananı sik.
Kanka ne yaptın ya?
Ben yapmadım.
Elini s**eyim ya.
Kanka
Çok toy çıktı.
Şunlar normal değil zaten. Burada silikon var. Bu arada arkadaşlar böyle pahalı olmasının nedeni bronzlanmış tamamen. Onu öğrenmem iyi oldu. Normalde ağır konuşurdum. O paraya ne ama steril olduğu için dedi hatta bronz. Bak buradan açılıyormuş. Şöyle açacakmış.
amına koyayım kanka ya.
Bence bu adam zeki adam. Bunu koparacağımı anladığı için diğer ürünleri gönderdi. Onu tamir edeceğiz. Şu şekilde bir poşet var. Nevale poşeti. Bak olay burada. Oğlum kolye çok güzel de nasıl?
Halatına at, tam tersini yapıyorsun.
Adam boşuna salak demedi bana. Ayda. Şu şekilde kılıçtan bir kolye. Nasıl oldu?
Oy.
Zindan.
Çok iyi oldu.
Burada detayda falan bayağı iyi. Bir de bunun bronz olması. Çeliğe metale falan alerjim var. Bu şu an rahatsız etmedi. Bugün takacağım bakalım edecek mi? 10 numara duruşuyla zaten kendini belli etti. Bunu bir de mevzuda.
Hamidimiz. Buyurun yüzüğünüz.
Ne dedi?
Ne dedi? Hamidimiz.
Şu şekilde de bir yüzüğümüz var. Bu da klas duruyor. Üstündeki sembolü anlamadım. Umarım LGBT ile alakası yoktur. Olsa da bir o kaldı yapmadığımız. Şu şekil bak. Elini masaya vurdum mu adam bir dakika. Bu ne ya? Bu da hafif, rahatsız etmiyor.
Milyon lira benziyor.
Kesmiyor mesela. En önemlisi o. Yüzükler ayarlanabiliyormuş bir de, o da hoşuma gitti. Beyler kurtlar bitmiştir.
Hadise operasyonu
Ahmet abi çok teşekkür ederim. Biz normalde bileklik söyledik. Ona yetti paramız. Maddi durumumuzdan dolayı o bize bir hediye yollamış. Beğendik ya. Ben beğendim.
Güzel. Çok
Adam set yollamış. Bak takamadım bilekliği. Bileklik olmamış abi. Bir daha bileklik yapma bence. Kolye yüzükten devam. Bu ne ya? Bu arada kötü bir ürün gelirse söylerim. Hani kimseyi yalamam biliyorsunuz. Şu ana kadar kötüye denk gelmedik. Bir tek bu bileklik sarmadı. Ama yüzük ve kolye 15-20 dakikadır boynumda da alerji yapmadı.
anda etkileyen bir şey yani.
Tabii canım, çeliği taktığım gibi normalde buralarım kaşınır.
Yani zombiye dönüşüyorsun kanka, aynen.
Biliyorsun. Kanka bilmiyor musun? Kırmızı oluyor.
Aynen kanka, evet evet, aynen.
Olmadı mı? Orospu objektif. Şunu da şöyle takmış gibi yapalım. Tamir edeceğiz zaten uhuyla. Bileklik de şu şekilde duruyor. Dürüst oluyorum dediğim gibi. Hayırlı uğurlu olsun. Ayağına taş değmesin diyoruz ona da.
Bravo.
Allah çarşısı pazar etsin.
Çarşı pazar olsun.
Zaten kutusu 1500 lira. İyi s**tik ama. Baksana. Ahmet abiyle görüştüm kargoların erken gelmesini rica etmek için. İstediğin gibi eleştirebilirsin dedi. Bence o yemdi. Dava açacak bana. Önden iste. Aa!
Demezler.
Ben düşmem o tongaya. Lucifer Michaels'ın ürünlerini aldık. Bir de 3 parça bu da, hepsini deneyeceğim. Lucifer. Şu şekilde bir şampuanı var. Bunu evde deneriz. Parfüm çok iddialı bir konu. Hem kalıcılığı hem kokusu. Bakalım nasıl bir şey. Tütün kolonyası da koymuş olabilir içine.
Otogardan alıyordum ben. 10 liraya.
Paketlemesi çok güzel gözüküyor. Lucifer sanki bir manken gibi çıkmış. Yiğidi öldür hakkını yeme. Hiç Fenomen markası parfümüne benzemiyor. Koy şunu satar.
Adam zaten manken değil mi?
Kim manken?
Manken zaten kendisi.
Manken zaten.
Siz manken görmemişsiniz.
Isı ve güneş ışığından uzakta tutun diyor. Patlamasın amini. Allah Allah. Şu şekil bir şişe çıktı 10 numara. Bir de az koymuş ki kaliteli dursun diye.
Şişesi güzel.
Bakalım kaliteli mi?
Şaka yapıyorum.
Oğlum afrodizyak mı var bunda?
Oğlum. Çok güzel kokuyor.
Kanka vodka kokuyor. Nasıl güzel. Lan ne? Ben biliyorum bu kokuyor. Bu koku.
Dur ağzımı sıktı ya.
Kapsül.
Roşas!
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 Roja kim? Diyarbakırlı mı Roja?
Aşırı derecede rahatsızlık verici.
<laughs> Yusuf ve Michaels'ından beklemezdim. Baharatları, koku uyumu falan 10 numara.
Birebir Roşas çakması.
Onu hiç bilmiyorum. Yoksa onu alıp mı şişeye koymuş?
Alın sen harca. Olabilir. Kaan sever böyle şeyleri.
Kaan?
Kaan kim ya?
Kaan biz eskiden arkadaştık tabii.
Tanıyor tanıyor.
Oğlum sen ne?
Biz biliriz cuma namazına çıkmak istediği zamanlar yer içer beraber oruç tutardık.
Yusuf ve Michaels'ın oruç tuttun.
Tabii canım beraber babası
Vay senin amına. Kaç para verdik buna, en önemlisi o.
450 lira civarı bir şey.
450 liraya alacağınız max şey bu olurdu. Bence başarılı ya. Girişim için tabii bunu geliştirirse daha güzel olur. Şişe, logo, paketleme ve koku olarak benden geçti dayı oğlu.
doldurma parfüm markasından daha uyguna 100 ml'ini alırım. 3 günde kalıcı olur kokusu.
Sen beğenmedin yani.
Ben beğenmiyorum çünkü birebir zaten Roşas çakması.
Kalıcı olmadığını nereden biliyorsun ya? Daha şimdi...
İşte ona
Bir de şu şekilde performans arttırıcı var. Bak boost diyor, senin enerjin diyor. Kafein mafein her şey varmış. Bu azdırıcı dediler bana. Bu ne, kobay faresi miyiz? Deney tüpü.
Deney tüpü.
Mecbur deneyeceğiz, etkilerini de anlatacağım size. Bu da bildiğimiz L-karnitin ya.
Aynen.
Bu arada acı haberin olsun.
Şatla.
Kokusu güzeldi ama böyle tadı biraz acıydı. Boş bir şey içmişim gibi hissettim.
öksürük şurubu gibi.
Alıp içeceğim bir şey değil. Enerjiyle alakalı bir şey olduğu için Yusuf'a çok güvenmem o konuda. Baksana kanka, enerji sıfır, yağ sıfır, doymuş yağ sıfır. Su içtirdi bize. C vitamini varmış, B3 varmış.
Ya Red Bull'da daha fazla var hepsi.
Kafein 100 miligram.
10 miligram ekstra bir.
100 miligram ne kadar kahve?
KSI ile Logan Paul'un içeceğinde 200 mg.
200 var.
O yüzden bunu beğenmedim. Kaç para verdik?
220 falan.
Siz bilirsiniz ama. Ama parfüm konusunda devam edebilir. Şampuanı da eve çıkınca deneyeceğiz. Şimdi eve geçip şampuanımızı deneyelim. Hem evde denenecek ürünler de var. Haydi. Şampuan denemeden önce Ağır Sağlam'ın kahvesi varmış, onu deneyeceğiz. Nerede? Bunu getirmişsiniz, kahve yok aminyum. Ağır Sağlam'da spor videoları yapıyor. Bilmeyenler varsa yolla kanki. O Tough Coffee Co diye bir şey.
Ya.
Böyle bir kutu da geldi. Hayda. Herkes de sticker koyuyor. Bu şekilde bir paketi var, Ağır Sağlam. Oo. Yüksek kafeinli kahve demiş. Bak normal bir kahve değil. Oğlum bak Yakup TV gibi elimden dökülmesin. Aa. Çok zekice. Bak şuraya 3 tane delik koymuş. Eğer kahveyi bozmuyorsa bu. Buram buram kahve kokusu geliyor.
Of.
Yani kahveyi koklayarak alıyorsun aslında. Çok güzel.
Çok güzel.
Bayağı kokuyor. Kaliteli de kokuyor. Sade Nescafe koymamışlar değil mi bunun için?
Kokuyu kes ya.
Yok bak.
Kokuyu kes. Bana geldi ya.
Tohumlu mohumlu değişik bir şey. Kaç tane koyacağım?
2 kaşık koyman lazım.
1, 2.
Düğmeye bastın. Bitti.
Bu oluyor kanka.
Bu olurken biz de şampuan deneyelim.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Benim saçım kısa olduğu için uzun saçlı birinde deneyeceğiz. Hanginizde deneyelim?
En uzun Caner.
O zaman tut bakalım Beto.
Caner'de deneyelim bakalım. Dökülürse de Caner'in saçı dökülsün. Oğlum sen niye ölmüyorsun lan? Kaç yaşına geldin, saçın da dökülmüyor. Tut kafana, tut suyu tut.
Ver Caner.
Tutuyorum tutuyorum.
Lan nereye tutuyorsun? İyice ıslatalım. Bedavaya duş alıyorsun. Şöyle.
Anasının
İyice köpürtüyoruz. Koku olarak aşırı iyi. Şu an kullandığımız şampuanlarla yarışır. Belki daha bile iyi. Bak koklasana oğlum.
Çok güzel ama koyayım.
Mentol var içinde azıcık.
Çok değişik bir dalga ya. Ama bakalım yıkadıktan sonra saçta bir değişim olacak mı?
Baba kafam çıktı yerinden. Şu an elimle de hissediyorum, saç pamuk gibi oldu. Havlu nerede? Gel bakalım. Parıl parıl saçlar. Performans şeyi yapmasın. Parfümü de boş versin. Şampuandan yürüsün. Şampuan bayağı iyi. Bak bu ürün alkışlanır. Helal olsun. Lucifer ilk kez rahatsız edici bir şey yapmamış. Güzel Ohannes. Kullandık, kutusunu da gösterelim. Bak biyotin, adam her şeyin içine kafeini koyuyor bir kere. O fix. Keratin hepsinden varmış tüm saç tipleri için. Gene kendini koymuş. Kutusu da gayet güzel gözüküyor. Bir tık kadınsa ama buna vereceğim para 150 lira oynar.
Performans arttırıcı 80 liraymış.
Bu mu performans Bu 250 lira.
Bu 250 lira.
Bakım şampuanıymış bu zaten, dümdüz değil. O yüzden yumuşattı. Zaten koku bomba, baksana.
Günümüzde bir şampuan 80-90 lira zaten. İki katı fiyat sadece.
250 fazla ama 100-150'ye gider. Tebrik ederiz ya, güzel ürün yapmış.
Güzel güzel güzel.
Biz hiç öyle yapmadık, berber gibi yıkadık.
Nerede Berber Ali?
Şampuanda böyle masaj yaparak yapın demiş. İhtiyaca göre tekrarlayın yani 4-5 kere de yıkayabiliyorsun. Tebrik ediyoruz. Kahvemiz de oldu, onu da içelim ben.
Kahve çok güzel koktu, çok merak ediyorum.
Her şeyden memnunuz bugün. Hiç böyle beklemiyordum.
Influencerlar bu işi yapmış.
Açık konuşayım, bu videoyu çekerken dalga geçerim diye düşündüm. Ama şaşırtıcı şekilde güzel şeyler çıktı. Ananın bu ne kanka, karı renk olarak çaya benziyor.
Kırdım kanka.
O siyahlığı bulamadım.
Çok toy çıktı.
Ya çok
Dans edemeyiz.
Çok özür dilerim.
yaşa kardeş.
İçeriye doğru hapşırdım.
<laughs> Bak söyleyecektim de neyse.
Ama bunu sade bir deneyelim hepimiz, sonra da Shredded'ın şeyini atalım
Evet.
Shredded kim la?
mı?
Shredded'ın cappuccino'su vardı ya, ondan atalım
<laughs>
Cappuccino'su vardı ya.
hiç.
Ben kahvede anlamam. İçiyorum da boşa içiyorum.
Lan kahve bitti anasını.
Bundan da anlıyorum.
Çek bakayım, burundan çekme. Nasıl?
Aa, lezzetli hoş.
Nasıl anladın bunu?
Ya bana bir tık şey geldi. Otobüste içtiğim kahve. Kağıt bardakta verilen kahve tadı aldım.
Granül kahve diyorsun sen buna.
Bilmiyorum. Ama dediğim gibi ben kahve gurmesi değilim. Bu adamlar anlıyor, ben anlamıyorum.
Aromasının o genzimden içeri doluşu, yuttuktan sonraki o kahve aromasının içerideki çok iyi.
Kafein oranı yüksekse bu arada içilebilecek bir şey ya.
Lezzeti çok iyi.
Hani dayanılır, tadı kötü değil. Bunun kafein oranı ne?
%212.
TR'deki en iyi kafein bunda vardı eminim.
Kanka bunu
O ne la? Ben tadını çok beğenmedim, o yüzden Shredded'la harmanlayacağım. Tadını bununla dengeleyebilecek miyiz bakalım?
Yeter.
Yeter, yeter mi?
Yeterli fazla.
Bu da bitmesin diye.
Lan vallahi ya.
Kokusu zaten cappuccino'ya döndü. Ya bunu iç ya onu iç. İkisini karıştırma.
bence.
Ya da az koydum. Ama nasıl biliyor musun? Bu kahveyi sek içeceksin. Bir şey katmayacaksın yani.
Bu sabah kahve. Bunu sabahleyin alacaksın, içeceksin, akşam içmeyeceksin.
Şu an akşam diye mi beğenmedik?
Ayılmak için diyorum.
Sen beğendin mi?
Ben beğendim.
Yalan olmasın, tadını çok beğenmesem de sırf içindeki kafein için şat atarım gerekirse, o kadar değil.
Ha?
Çok etkili.
Americano gibi.
Sen de dene.
Ben bunu çok kullandım oğlum. Ben bundan 4 paket bitirdim.
Sen bunu içiyordun.
4 paket bitirdim.
Popüler kültüre köle gibi yapış.
Kahve içemiyorsan onu katarsın. Kahve içiliyor tek başına.
Saf hali daha güzel.
Kahvenin rengi böyle olmaz. Zift gibi olması gerekmiyor mu?
Hayır, onlar pis kahveler işte.
Kupada.
Bu güzel kahve.
Sen kankam.
Bir bakabilir miyim? Ben cappuccino'nun tadını biliyorum.
Sen de tadına bak.
Bunun kahvesini çok fazla atmışsın.
Ben sadece ekibim biraz kafein alsın istedim. Kahvemiz de bu şekildeydi. Bu da bence başarılı. Bak kahve seven adamlar sevdiyse ne mutlu Türk'üm diye.
Başka ürün var mı?
Var var, gel. Elimde çok sınırlı sayıda satılan.
Bir dur, heyecanlanma la.
Ama heyecanlandım. Bu adamı da
Sikerim. Dinç Suka şapkası. Berkcan Güven'in bir ürünü. Sinerji şapkası gibi moruk.
şapka kötü bu arada. Onu ben de söyleyeyim.
Nasıl oldu? Bu şekilde bir şapka. Ezik büzük, bu ne oğlum, kim taktı bu ne?
Pussy Magnet muhabbeti vardı ya bunların. Pussy Magnet.
Makarasında var yani bu işin.
He. Bu işin makarasında.
Berkcan tebrik ederim seni, çok güzel şapka yapmışsın. Başarılarının da devamını diliyorum ama bir daha yapma. <laughs> Zaten bunun neyine tartışalım ki, bildiğimiz şapka.
Şöyle yapsan olmuyor. Böyle yapsan olmuyor.
Duruşu nasıl? Otobüs terminaline döndük. Evsiz Mehmet şapkası diyebilir miyim?
Diyebiliriz.
<laughs> Sonuçta bunu sevenler vardı. Sen almışsın, niye şimdi laf ediyor?
Böyle düşünmemiştim alırken, çok kötü çıktı. Bir daha almam.
Kullanıcı yorumumuzu da söyleriz.
Üzgünüm.
Berkcan bizi dava etme. Ama belli zaten bu şapka.
Çok toy çıktı.
Zaten üretmiyor artık bunlar.
Yok.
O da dersini almış, ağzı yanmış bir kere. Farklı farklı fenomenlerin farklı farklı ürünlerini inceledik. Umarım eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik ve keyif aldık. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kapat.
Ya elini
Bak kolye gör.
O da mı koptu? Suç Jahrein'de değil bizde miydi acaba?
Suç bizdeydi.
Senelerdir. Ama ben bunu tamir ederim.
Tamirci.
Niye çektin ki o kolyeyi?
Herhangi bir darp sırasında kopar mı diye çek. Kopuyormuş, o yüzden darp edilmemem lazım. Yusuf'unki işe yarıyor galiba ya.
Nasıl, ne oluyor oğlum?
Şu an aslında her fenomeni yansıtıyor. Beçko, Jahrein, Berkcan'ın birleşimi.
Yapay zeka gibi.
Otobüs mü bu böyle tutunuyor mu?
Aynen. Giyinince bakıyorum otobüste nasıl gözüküyor.
Bir tane barfix çekersem ne veriyor?
Çekme lütfen.
Oğlum hafifim zaten, ne olacak?
Çekme lütfen.
Lan hiçbir şey yok.